Malzemelerimizi çekiyoruz.
Ne bakıyorsun?
Bunu çekmiştik aslında ama bir daha çekelim dedim.
Hmm, geldin mi?
Sence, yani sizce, bence mint.
Şimdi ağzımızda yeterince yer var.
Lak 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 lak.
Ambar. Ambarı biraz daha boşaltsak iyi olur.
La lak.
Bence şu. Yani
Ambar.
bunun pembesini ben çok aradım ama bulamadım.
İki tane, iki tane şu uzun vidandan var.
Lak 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 lak.
Bence o yüzden küstüm ona.
Vida bakalım.
Bla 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 bla.
Uzun da.
Bla bla
Uzun
Bence bu çok
bla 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 bla.
Olması gerekiyor.
kahverengi yapıyor yani.
Yokmuş.
Bla bla bla.
Öbüründen ne kadar var? Şu kısadan ne kadar var?
Hmm,
Üç.
Bla
allık tabii ki de bu.
Tamam, üçünü de alsam.
bla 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 bla
Olur. Uzun
Hmm,
bla bla.
kalas ne kadar var?
ben sürmen şeylere bayılırım
Bla bla
Uzun kolas.
o yüzden.
bla bla bla.
On tane var. Alayım mı?
Bla bla bla.
Hepsini mi? Hı hı.
Maskara.
Bla
Lazım değilse.
Tabii ki de o.
bla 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 bla.
Pembiş.
Lazım değil tabii.
Bla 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 bla.
Tabii ki de.
Bla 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 bla
Satıyorum kübü.
Okey, bizim bu şeyimiz
bla
Kübü yani.
bu kadardı.
bla.
Aa!
Sizinkiler her nasıl yorumlara yazın.
Düzgün dur. Düzgün.
İstediğin en sevdiğiniz şey ne?
Yolla.
Benim allık.
Sus be.
Bay bay.
Aa, yolladım. En altta.
Öptüm.